Merhaba. Ayşe ablayla Eğlenceli Oyuncaklar programına hoş geldiniz. Çıtır, kıtır, siz de hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Merak ediyorsunuz yeni arkadaşımızı, öyle mi? O zaman tanıştıralım. Arkadaşlar, eğlenceli oyuncaklarda yepyeni bir arkadaşımız bizimle. Bakın bakalım. Evet, en sevdiğimiz hayvanlardan biri. Hatta bunun çok da tatlı bir şarkısı vardı değil mi? Neydi o? Hmm. Evet, doğru söylüyorsun Çıtır. Çıtır bana hatırlattı. Kesinlikle siz de biliyorsunuz. O zaman hep birlikte söyleyelim mi Küçük Kurbağa şarkısını? Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim dere dere. Bizim kurbağamız birazcık şakacı, öyle değil mi? Evet, doğru söylüyorsun. Çıtır, biz de mi bir kurbağa yapalım? Haklısın Kıtır. Arkadaşlarımızın öğrenmesi için biz de birer tane elimizdeki araç ve gereçlerle kurbağa yapalım. O zaman hazır mısınız yaramaz bir kurbağa yapmaya? Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar, tatlış mı tatlış bir kurbağa yapmaya hazırsak hemen malzemelerimizi sayalım. Tabii ki de bir tane tencere kapağı. Yemek yapmayacağız, kurbağa yapacağız. Bekleyin. Elimizde olan şakacı bir tane de düdük. Geriye ne kaldı? Tabii ki de resim için kullandığımız artan kağıtlarımız, kartonlarımız. Hadi bakalım bunlarla şakacı kurbağa nasıl olurmuş görelim. Başlıyoruz. Tabii ki de yemek yapmayacağımıza göre tencere kapağını ne yapıyoruz? Kartonumuzun üzerine yerleştiriyoruz. Neden biliyor musunuz? Kocaman bir yuvarlak yapmak için. Hemen yaptım yuvarlağımı. Sizler de yapıyorsunuz değil mi? Şimdi de yaramaz makasımı alıyorum. Katır kutur kesiyorum. Güzel keselim ama ki yuvarlağımız güzel olsun. Değil mi? Tatam! Çok tatlı bir yuvarlağımız oldu. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bu daire şeklinde görmüş olduğunuz kartonu ortadan ikiye şu şekilde evet katlıyoruz. Evet. Bir de küçük bir delik yapmamız gerekiyor. Hemen tam ortasından bir delik açıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ve gözlerini yapmak için bir çay bardağına ihtiyacım var. Tatlı bir yuvarlak yapalım. Minik bir daire. Dairemi yaptım. Buraya da bir tane daire yapalım. Bunu da çok böyle güzel bir şekilde kesiyoruz.
Tatlı mı tatlı kurbağamızın birinci gözü hazır. İkinci gözü için yine yuvarlak dairemizi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, sizler de ekran başında benimle birlikte kurbağalarınızı yapıyorsunuz değil mi? Gözlerimiz hazır. Peki bunları ne yapıyoruz? Kartonumuzun tam şu kısmına yapıştıracağız. Evet. Şimdi diğer tarafına geçiyorum. Onu da hemen yapıştıralım. Diğer gözümüzü de yapıştırdık. Şimdi gözlerimizin içlerini yapalım bakalım. Hemen onları da yapıştırıcımızla birlikte yapıştırıyoruz. Biraz bastıralım. Kurusun. Evet, onu da yapıştırdık. Evet, gözlerimiz hazır. Evet Kıtırcığım, tabii ki de bitmedi. Şimdi çok da tatlı mı tatlı bir yanak yapalım bakalım. Yanağımızı nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Küçük bir tane bandı kullanabilirsiniz. Hemen keselim. Çok tatlı oluyor. Evet arkadaşlar, düşünün bakalım bu yaptığımız kurbağaya ne isim takalım? Evet, bir adı olsun değil mi? Tatlı yanaklarını da yapıştırdım. Şöyle yanağımızı sabitledik. Şimdi sıra geldi tatlı kurbağamızın burnuna. Onu da hemen bir keçeli kalem yardımıyla çizdik ve en son ne kaldı? Kurbağamızın ayakları. Hadi onu da yapalım. Hemen bir cetvel yardımıyla çizelim. Şimdi evet, kurbağamızın ayakları hazır. Şimdi hadi onları hemen yapıştıralım. Buradan bir tane. Evet. Şimdi diğer ayağımızı da yapıştıralım. Tata! Ama ne kaldı geriye? Yaramaz bir düdük. Onu yapmak için ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir tane pipeti kullanacağız şimdi. O pipetimizin birazcık ucundan kesiyoruz. Tabii ki bunu da çöpe atmıyoruz. Daha sonra tekrardan değerlendiriyoruz. Uç kısmını arkadaşlar pipetimize takalım. Bakalım. Tatam! Yeni kurbağamız hazır. Kurbağamızın adını merak ediyor musunuz? Tabii ki de sürekli püflediği için püf püf. O zaman hadi bize bir püfle bakalım.
Bak gördün mü? Sana da yeni bir arkadaş geldi. Arkadaşlar, sizler de kurbağalarınızı ekran başında izlerken yaptınız değil mi? Süpersiniz. Gördün mü çıtır? Gördün mü kıtır? Evet arkadaşlar, Ayşe ablayla eğlenceli oyuncaklarda bugün tatlı mı tatlı, puflu püflü kurbağalar yaptık. Bakalım bir sonraki programda neler olacak? Nasıl şeker, nasıl tatlı oyuncaklar çıkacak ortaya? Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.